Şimdi evde yöneticinin kim olacağını yaratılmışlardan biri belirlerse ya kadın olur ya erkek olur ya da kavga olur.
Yönetici kim olsun?
Genelde kavga olur.
Evet hocam.
Kavga olur. Yaratan belirlerse, yaratan ne dediyse doğru odur. Yaratan da ne diyor? Erkek olacak diyor.
Evet.
Bu ne demektir? Erkek sorumludur demektir. Erkek sorumlu. Nasıl sorumlu erkek? Evet. Er-ricalu kavvamun alen nisa.
Sağ.
Tamam, erkekler sorumlular. Hesap da o verecek demek.
Evet.
Kıyamet günü de onu Allah evin hesabını sormak için huzuruna çıkaracak demek.
Ondan sorulacak.
Çünkü Allah'ın kanunu bir yetki veriyorsa hesabını soracak demektir.
Evet.
Kadına hesap sormayacağı için evin genel gidişatından yetkiyi de vermiyor.
Evet.
Sen diyor ev içi aile ilişkisinde kocana karşı yetkilisin.
Sorumlu.
Ama evin kanuna karşı temsilcisi işte evin erkeğidir diyor.
Erkeği.
Bu hususta yapılan yasal müdahaleleri, örf baskılarını, yabancı filmlerin etkisiyle oluşturulmuş olan işte eşit yaşam felsefesini taşların bağlanıp köpeklerin salınması olarak görüyorum.
Evet.
Yani belki de önümüzdeki 10 yılı bulur bulmaz aile mefhumu mahkemeleri dolduran terörün yerini alacak bir sıkıntı haline gelebilir. Çünkü doğayla oynanıyor.
Evet.
Evet.
Nasıl bir yere, büyük bir vadiye bir baraj yapılıyor, daha sonra oraya kar yağmıyor, daha sonra orada iklim değişiyor filan, çeşit bitki büyümüyor.
Evet.
Çünkü büyük bir şehir kadar baraj yapıyorsun, rutubetlendiriyorsun, iklimini değiştiriyorsun.
Evet.
Orada işte orman büyüyor ama tarla olmuyor bir daha mesela.
Evet.
Evet.
Don olmuyor, şu olmuyor, başka bir afet geliyor. Aileye de Kur'an terbiyesi dışında getirilmiş bütün işte batı kaynaklı değerler, baskılar bir 10 sene sonra belki aile faciasının bugünkü terörden daha fazla insanlığı tehdit ettiği bir seviyeye doğru gider diye korkuyorum.
Değerlerim.